Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar dilerim. Ee, BIST yüz analizi yapacağız. Birkaç gündür analizini yapmadık. Neler olmuş hep birlikte e, bakalım ve son, son durumumuz nedir hep birlikte incelemeye çalışalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar sizlere e, genel bir çalışma yapmadan önce çizgi grafikten bahsedeceğim. Yani çizgi grafik arkadaşlar kapanışları dikkate alan bir grafik. Şimdi şöyle genel bir tabloya bakacak olursak eğer, e, BIST yüzde bizim bir direnç noktamız vardı arkadaşlar. Yatay bir direnç noktası, yani şu kısım. Evet. Büyütelim. Şimdi e, öncelikle ne demiştik? Bir yükseliş, şurada oluşan bir direnç noktası, düşüş yaşandı. Tekrar e, burada bulunan yatay direnç noktasına dokunuş yapıp e, kırıp kırmayacağı dikkate alınmalı demiştik. Ve biz e, altmış dakikalık grafikte bunu özellikle göstermek istedim. Şöyle yapalım hatta. Evet, fark etmez, yüz seksen dakikalık bir e, grafiğe geçtim şimdi. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada direnç kırıldı. Üstüne gittik ve şuradaki hareket, şöyle göstereyim bunu da. Evet. Burada e, ne yaptı arkadaşlar? Tekrar direnç noktamız olan sarı çizgisi artık bizim için destek noktası olarak kabul edildi. Ve bu destek noktasına tekrar bir dokunuş yaptı. Yani yüz iki bin sıfır ellilerde e, pullback dediğimiz olayı, yani yükseliş için onay söz konusu olmasını sağladı. E, daha sonra ise e, sarı çizginin üzerinde kapanışlar yapmaya devam etti ve bugün itibariyle de zaten e, direncin üzerinde bir kapanış yaptığımız görülmekte. Peki bu sarı çizgi artık bizim için kaç arkadaşlar? yüz iki bin bandı olarak kabul edilir. Yani çalışmalarınızda örneğin bunu altmış dakikaya alabilirsiniz. Seans içerisinde yapmanız için söylüyorum. Seans içerisinde neye dikkat edilmeli? altmış dakikalık grafikte, çizgi grafikte yüz iki bin bandının altında bir kapanış yapmamasına dikkat edilmeli. Tabi bunu daha da az, e, peri-, az periyotlara kadar düşürebilirsiniz. Ama altmış dakikalık periyot gayet sağlıklı çalışan bir periyottur. Bu çizgi grafiği anlattıktan sonra silip ve şimdi evet çubuk grafiğe gelmek istiyorum. Alttan gelen yukarıya doğru bir artık neyimiz oluştu arkadaşlar? Destek çizgimiz oluştu. Yani destek olarak kabul edeceğimiz bir trend oluştu. Evet. Şimdi bu trend altmış dakikalık çizgi grafikte ne anlattım arkadaşlar? yüz iki bin altında kapanış olursa eğer, düz, dikkat, e, tekrar ediyorum. yüz iki bin altında bir kapanış yaparsa eğer seans içerisinde muhtemelen sarı çizgimiz olan yüz bin dokuz yüz, yani evet, e, bugün için yüz bin dokuz yüzdü. E, bir sonraki seans için ise yüz bir bin, evet, yüz bir bin üç yüz bandı olarak görülmekte. yüz iki bin bandının kırılmasıyla birlikte, kapanış yapmasıyla birlikte yüz bin üç yüz desteğine kadar çekilme söz konusu olabilir mi? Evet, gayet doğal bir hareket olarak karşılanır arkadaşlar. Peki çekilmez ise, yani destek çizgisi olarak sürekli ben artık bunu dikkate alacağım. Üst band olarak ise arkadaşlar yükselen bir kanal içerisinde olduğunu görüyorum. Üst band içer, e, üst band ise arkadaşlar, yani bu gün gün değişmekte. Çünkü yükselen bir kanal olduğu için örnek verecek olursam bugün için yüz on bir bin beş yüz olarak görülüyordu. Ertesi gün için, yani bir sonraki seans, önümüzdeki seans için yüz on iki bin yüz yirmi bir olarak görülmekte. Arkadaşlar bu sürekli gün gün yukarıya gittiği için üst direnç noktamızın hedefi değişecektir. Tabii ki altta bulunan destek noktasının da hedef, e, destek noktası da hedef fiyatı da değişecektir. Dediğim gibi yükselen bir kanal.
O yüzden çalışmalarımıza böyle bir kanal içerisinde hareket ederseniz endeks üzerinde faydalı olabileceğini düşünüyorum. Zaten biz şuradaki önemli olan bir, evet, şöyle yapalım. Şurada bir direnç noktamız var idi. Bu direnç noktası zaten kırılarak şu anda direncin üstünde hareket ettiğini görüyoruz. Bu direnç noktası doksan yedi bin sekiz yüz doksan yedi bin dokuz yüz bandıydı. Orası kırıldı zaten. Şu anda onun da üstündeyiz. Ee, dediğim gibi yükselen bir kanal söz konusu var. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Umarım bu bandı kıram-, kırmayız. Ee, burada dikkat edeceğim husus üst, e, bu yükselen kanal içerisinde hareket etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Daha önceki eğitimlerimizde anlatmıştım zaten. Şurada da küçük bir kulp olsa da, evet, şöyle belirtmek istiyorum. Şu karışmasın. Evet. Şurada oluşan bir oluşum vardı. Bu oluşumdan bahsetmiştik. Diğer videolarımızda e, fincan ve kulbu olarak adlandırabiliriz. E, zaten fincan ve kulbunu kırarak üstünde hareket etmeye devam ediyor. Daha farklı açıdan da bakacak olursak daha önceki eğitimlerimde bunu da anlattım. Şöyle yükselen bir üçgen formasyonu içerisindeyiz. Yükselen üçgen formasyon hedef fiyatları ise dediğim gibi daha önce anlatmıştık bunları. Şöyle ki üçgenin derinliği kadar bir yükselişin beklenmesi doğru olabilir demiştik. O yüzden buna göre stop koşullarına uyarak hareket etmeyi planlıyorum. Evet. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi akşamlar dilerim.